Konuğumuz Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Fulya Özdemir. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Merhaba Feyza Hocam. Merhaba.
Fulya Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz. Sizin temponuz çok yoğun. Marmara Üniversitesi'nde bir bölümü yönetiyorsunuz.
Teşekkürler.
Bölüm başkanısınız.
Evet.
Dün de bugün de bizim ricamızı kırmadınız. Şeref verdiniz hocam. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam, ortodonti tedavilerinde izleyicilerimizin hepsinin aklında bir çakılı bir fotoğraf vardır. Dişlerinde tel olan kimselerin bir görüntüsü vardır.
Evet, hatta filmlere konu oluyor. İşte bir kız önce işte dişinde tel var, gözünde gözlük. İşte sonra teller atılıyor, gözlük atılıyor falan.
Bir içim su görüntü ortaya çıkıyor.
Güzelleşiliyor mesela. Evet, evet.
Şimdi ben de tam işte bu noktayı size <laughs> sormak istiyorum. İzleyicilerimiz adına sormak istiyorum. Ortodonti tedavilerinde özellikle tel takmak istemeyen genç olur, daha ileri yaştaki kimseler olur, hastalarımız olur. Tel takmak istemeyen kimseler için bir ortodonti tedavi alternatifleriniz var mı?
Var tabii. Ama kişiye göre düşünmekte fayda var bunları. Şimdi bu filmlere konu olan korkunç dikenli tel gibi metal bir görüntü veya siyah bir görüntü hani dişlerin üzerinde. Bu her zaman herkeste bu şekilde gözükmüyor. Biraz da dişleri küçük olan kişilerde daha fazla tel görünümü oluyor. Etrafında diş dokusu kalmadığı için. Yoksa iri dişli bazı kişilerde son derece de şık gözükebiliyor. Ama tabii hani toplum dediğiniz gibi çoğunlukla o tel görüntüsü böyle irite edici, hani çirkin bir şey diye artık aklımıza kazındı filmlerde olsun, başka şekillerde olsun. Şeffaf apareylerimiz var. Bu şeffaf apareylerle eskiden çok fazla yol almayı sevmiyorduk çünkü daha kısıtlıydı alanımız. Şimdi biraz daha uygulama alanı genişledi. Onları kullanabiliyoruz ya da bazı vakalarda da bu tellerin dişlerin iç tarafına yapıştırıldığı durumlar olabiliyor. Burada işte bir takım püf noktaları var. Yani bu içeriye yapıştırılan tellerde de çeşitler olmakla beraber çoğunlukla kişiye özel hazırlanan braketler kullanmayı seviyoruz. O da şöyle bir şey. Şimdi diğer braketler standart satılırken kişiye özel bir braket olduğu zaman tahmin edersiniz ki maliyeti de onunla beraber biraz yükselmiş oluyor.
Ona göre biraz fazla olabiliyor.
O kişiye özel bir set metal braket geliyor diyelim ki. Hatta bazen hastalarımız şeyi bile soruyorlar. Yani işte porselen braketler var bir de. Dişlerin ön yüzüne yapıştırıyoruz ama hani rengi beyaz olduğu için ve kolay kolay da sararmadığı için, işte daha uzun süre dayanabildiği için bazı hastalarımız onu da tercih ediyorlar. İşte beyaz braket yok mu diyorlar, beyaz tel yok mu diyorlar.
O da kullanılabiliyor tabii ama hani hiç görünmeyen bir şey istiyorsak dişlerin iç tarafında olmalı. Hatta işte biraz evvel onu bahsetmeye çalışıyordum. İç tarafa beyaz olamaz mı diye soran hastamız var. İç tarafa beyaz olamaz. Onu söyleyeyim. Öyle bir yöntemimiz yok. Zaten gözükmüyor çünkü iç tarafta olan.
Evet, yani tel de olsa beyaz da olsa evet.
Metal olması bizim evet çalışma kolaylığımızı getirdiği için ve kişiye özel olması daha kolay olduğu için dişlerin iç tarafına yapıştırılan özel metal braketlerle çözebiliyoruz.
Bu şeffaf braketlerin takıldığı durumlarda kişi yemek yemesinde, konuşmasında, fonetiğinde bir bozulma olur mu hocam?
Şimdi konuşmayla ilgili bazı kişilerde ilk takar takmaz çok ufak seslerin kaçtığı oluyor. Ama hani belli belirsiz, yani karşınıza gelip konuşsa çok algılayabileceğiniz bir şey değil. Hani ilk defa, ikinci defa karşılaştığınız bir kişide. Hani eşiniz takarsa belki anlarsınız ama hani böyle ikinci, üçüncü kişiler, iş yerinde birisi vesaire anlayamayabilirsiniz. Ve onunla konuştukça da o ses kaybı ortadan kalkıyor. Yani işte bir hafta, 10 gün kullandıktan sonra zaten hiç duyabileceğiniz bir şey kalmaz onunla ilgili. Ses böyle. Bir de neyi sormuştunuz hocam?
Bu tedavileri uygulayan kimseler, gençler veya daha ileri yaşlı kişiler, hangileri daha başarılı?
Evet.
Yani sizin tedaviye uyumunuz açısından gençler mi daha başarılı?
Şeffaf plağı soruyorsunuz.
Şeffaf plağı soruyorum.
Şeffaf plakta yetişkin, işe giden ve parasını kendi ödeyen çok güzel kullanıyor hocam.
Evet, bence parasını kendi ödeyen hasta bu tedavinin hakkını verir.
Evet. Evet, yani annesi eğer aldıysa tedaviyi o kişiye, o zaman annesinin de takmasını söylemesi gerekiyor genellikle.
Evet.
Yani şimdi gençlerin çok da hakkını yemeyelim. Çok iyi kullanan da var. Yani her zaman istisnalar oluyor.
Ama nispe istisnalar kaideyi bozmuyor. Buradan sevgili oğluma da seslenmek istiyorum. Para kendisinin ödeyeceği bilgisayarları alma dönemine geliyoruz. Hocamızın söylediği gibi. Bundan kendisi öderse demek ki öderse hiç başına bir iş gelmez.
Evet. Kendisi öderse hiçbir problem. Evet.
Peki hocam,
Ben kendi oğlumda başarısızlığa uğradım doğrusunu isterseniz. Metal tellere döndük.
bu kadar diyorsunuz.
Evet. Yani kızlarımda şeffaf plakla devam edebiliyoruz ama oğlumda metal tele döndük.
Hocam kaç çocuğunuz var? Merakım var.
3 çocuğum var. Üçüzlerim var hocam benim.
Maşallah hocam.
Evet. Şimdi kızlarda şeffaf plak oldu da oğlumda başaramadık. Onun bir de biraz daha zordu şeffaf plaklı olması. Yani bir yerde eğrisi doğrusuna geldi. Metal teller onun için daha hem kullanışlı olacak hem de sonuca daha kolay gideceğiz onda kızlardan farklı olarak.
Siz üçüzlerinize bu tedavileri gerçekleştirebiliyor musunuz?
Evet, yani bir takım zorluklar çerçevesinde tabii ki yani hadi oğlum hadi kızım meselesi, işte annesinin ödemesi meselesi.
Tabii anne olmak da daha farklı bir şey.
Evet, tabii yani anneler anlayacaktır bizi zaten.
Evet, işte konunun özü burada sevgili seyirciler. Bir hekim kendi çocuğuna, 300 çocuğuna bu tedavileri uygulayabiliyor ise bu tedavi gerçekten olması gerektiği yere oturmuş ve tedavi skalasında yerini tam almış demektir.
Tabii, yeri var.
Hem anne olmak hem hoca olmak bu noktada bence tam yerini buluyor.
Evet, hastaya göre aparey seçimi yapıyoruz.
Evet, kişiye göre.
Evet.
Hocam ben dersimi çalıştım hem de kiminle? Sizin doçentinizle Feyza Hocam'la birlikte. Biz her hafta ortodonti saati yapıyoruz. Diş sorunları olan kimselerin sorularını cevaplandırıyoruz.
Ne güzel.
Valla bazı soruları da ben hocamıza soralım diyerek Feyza Hocam'dan alıyorum. Hocam Social Six diye bir yöntem var.
Yok, bir terim daha doğrusu diyelim.
Bir terim var.
Social Six'i aslında ön bölge dişler için kullanıyoruz. Yani şu önde gözüken, hani simetrisi önemli olan, dizilişi önemli olan, bir kişi gülümsediğinde ya da konuşurken baktığınızda çarpıcı olması, güzel olması, genç görünmesi gereken altı dişin dizimi.
Vizyon.
Bununla ilgili tabii bir takım kurallarımız var bizim. İşte kesici kenarlarının, dişlerin alt dudağın eğrisine paralel olması, işte öndeki orta iki dişin biraz daha uzun olması, yandakilerin ondan birer milim basamaklı olması, köpek dişlerinin belirgin ama onlardan biraz daha yukarıda olması, işte dişlerin rengi, şekli, formu.
Allah aşkına size böyle bir fotoğrafla geliniliyor mu hocam? Ben bu fotoğraf gibi olmak istiyorum diyen oluyor mu Allah aşkına?
Yani nadiren, nadiren diyelim olabiliyor. Tabii hani benim çalışma şartlarımda hani bir üniversite hastanesine o şekilde gelen yok ama belki özel çalışan arkadaşlarıma daha çok gelen olabilir böyle bu şekilde. Yani tabii hasta belli bir şey istiyor olabilir ama ona ne kadarı olur onun?
Olabileceğini o hekim kararı verecektir ama yine de her yiğidin gönlüne bir aslan yatar, hocam ben bunu istiyorum diye belki de.
Evet. Bir de yüz tipine uyacak. Mesela şimdi orada gördüğü resimdeki kişinin yüz tipine o dişler uygun olabilir. Ama kendisinde aslında belki takma diş gibi duracak bir şeydir o. Bunlar üzerinde tabii hastalara vakit ayırıp konuşmak gerekiyor. Uzunca konuşup hem kuralları açıklayıp hem ondaki durumu açıklayıp buna hastalarımız anlayış gösteriyorlar. Yeterince açıklanırsa bir orta yol mutlaka bulunuyor.
Ben çok merak ediyorum iki ortodonti uzmanına özellikle burun operasyonları kişinin estetiğinde çok çarpıcı değişikliğe yol açar. Tıpkı çene, dudak gibi fotoğrafların öncesiyle sonrası arasında çok ciddi bir özgüven değişimi olur. Güzelleşmek böyle bir kavramdır. Ancak sizlerin uyguladığı tedavi, ortodonti tedavisi kişinin ruh dünyasında da birçok travmalara yol açan, gülümsemeyi unutmasını sağlayan, belki de özgüvenini en çok tahrip eden sorunlardan birisini düzeltiyorsunuz. Yaşamına dokunduğunuz hastanız var mı hocam bu şekilde? İşlemden önce ve sonra arasında?
Hı hı. Şöyle oluyor, mesela şimdi hani siz de konuya aşinasınız tabii. Bir kişiyle karşılaştığımız zaman gözlere bakıyoruz. Hatta psikoloji kitaplarında da ben ortaokul psikoloji kitabında hiç unutmuyorum o resmi. Sürekli hani göz hareketi takip eden araçlar kullanarak bakmışlar. Yani birisiyle karşı karşıya geldiğiniz zaman ne yapıyorsunuz diye. Direkt gözlere ve ağza, gözlere ve ağza bu T şeklinde sürekli burada arıyoruz hani karşıdakine, karşıdaki kişiyi. Dolayısıyla tabii yani çok önemli bu bölge.
Evet.
Yani çok hastamız oluyor böyle, öyle söyleyeyim size. Yani bir hasta, yani bir hastam vardı evet şöyleydi diye anlatılır bir şey pek değil. Yani çok kişi var bu dişleriyle ilgili veya yüzündeki bu bizim bölgemizle ilgili durumla ilgili işte ortodontinin sınırlarından bahsedersek yüz kemiklerindeki anomaliler de bizim bölgemizi ilgilendiriyor. Hatta özellikle ortodonti anabilim dalının skobunu, yelpazesini ilgilendiriyor. Üst çene geride olabiliyor, çok ileride olabiliyor, alt çene çok geride ya da çok ileride olabiliyor aynı şekilde.
Ve bunların tamamının tedavisinin planlaması.
Bunların planlamasını, tedavi planlamalarını biz yapıyoruz. Tabii ki hani sonrası maksilofasyal cerrahların, plastik cerrahların işi olabilir ama o planlamayı ve şöyle bir şey, mesela hasta bir ameliyat oluyor bunları düzeltmek için ama onun öncesinde bir yıl, sonrasında bir yıl hep takip eden biziz. Operasyonda da mesela hoşuna gitmeyen bir şey olsa yine hasta bize geri geliyor. Yani hastanın sahibi o konuda biz oluyoruz. Her zaman rehberliğini biz yapıyoruz ve çok güzel sonuçlar olabiliyor.
Çok da iyi yapıyorsunuz. Yani Türk ortodonti hekimlerinin değil Türkiye'de, yurt dışında da başarısının ne kadar nedenli büyük olduğunu da söylemeye gerek de yok. Hocam elinize sağlık, emeğinize sağlık. Meslekte yaptığınız başarınız ortada.
Çok teşekkür ederim.
Buraya kadar geldiniz, bizi kırmadınız.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun hocam.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.
Sağ olun Feyza Hocam.
Sırada medikal estetik hekimi Doktor Gökçe Haspolat var efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.